Hadi. Bugün oyun oynayalım. Oyun. X W Y Q Q A 9 D C. Hadi bakalım. Haydi bakalım, oyunumuzu oynayalım. Hepiniz yeni gelenler hoş geldiniz. Bugün oyun oynuyoruz. X W Evet, 68 ne 68 ne yazıyor orada? 68 K lan, 68 4K pardon, tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Seni mahkemeye vereceğim demiş. Bak. Bu arkadaş beni mahkemeye verecekmiş bak. Şu arkadaş çok. Bak görüyor musunuz mu? 10 numara değil mi? 10 numara bir abimiz değil mi? Bakın. Çok iyi değil mi? Bakın. Mahkemeye. Bak. Seni mahkemeye vereceğim. Seni mahkemeye vereceğim. Şöyle F11'liyim. Bakın beni mahkemeye verecekmiş. Wow wow, tak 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 tak. Tak tak. Hadi bakayım al. Çatalla çatalla vurayım sana bak. Dur bir dakika. Tak tak tak. Mahkemeye verecekmiş ya. <laughs> Aleykümselam Mehmet Eren. Hoş geldin. <laughs> Mahkemeye verecekmiş. Seni mahkemeye verir. Bir dakika şöyle bir açayım bakın. Bakın şöyle. Seni bir dakika kendimi de çekeyim. Bana Brawl Pass almadın Piyu. Seni mahkemeye vereceğim. Mahkeme. He? Savcılıkta görüşürüz. Tamam hadi bakayım. <laughs> Tamam neyse bir dakika şu video odasında var şey yapayım da. Şöyle halledeyim şunu. Dur, doğru orantı. Hadi bakayım. Geldim. Oynayalım. <laughs> Ay, mahkemeye verecekmiş. Evet neyse. Merhaba. Aleykümselam. Bum bum bum. Vildan Karateke. Eyvallah eyvallah ben de sana. Hazır. Go Kalio razı çek. Go Kalio razı çek. Go Kylo şey. Evet. Şöyle bakalım.
Ghost Killer. Hoş geldin. Hop Laz. Aşağı yaz Laz. Birimini kaskas. Harbiden de kaskas. Aa. Çalıyorsun içerik bari kapağını değiştir. Sıradan videoyu hile değil geçiştir. Supercell. Görünce ihtarı yersin. Taktiği değiştir. Oo. Primimiz bitmiyor ki. Hepiniz olmuş primci. Neyse çıkış. Çık. Dostluk. X W T 9 D 2 J 64. Bu kadar. İsterseniz chat'i doldurabilirsiniz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Yayını izlemeye devam edin. Yarışmadayız şu an. Ne kadar çok izlenme süresi gelirse coin ödülü gelecek. Coin ödülünün gelmesi için ki az kaldı. Coin ödülünün gelmesine. Yani gel. Çanta atacağım. O yüzden yayını izlemeyi unutmayın. Yayın ödül gelince çanta atacağım. Hadi bakalım. Hatta güzel bir tepsi gelirse şu çekilişi bitireyim hemen, yenisini açayım. Daha iyisini aç. Yok daha iyisi değil. Normal açayım işte. Hadi bakalım. Hazırım ben. Daha doğrusu ben ne alayım, ben Stu oynayayım birazcık. Şu. Ya bu olsun, tamam. Hazırım ben, hadi oynayalım. Hop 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 hop. Haydi. Haydi. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hazır. Hazır hazır hazır. Çık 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 çık. Aa, mal Piyu koymuş adına. Ben bu arkadaşın videosunu gördüm YouTube'da. Tesadüfen Piyu kışkırtma diye. Arkadan telefon müzik açmıştı. Neyse. Büyük ihtimal şu anda da videoda da olabilir. Neyse. X.